Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, bugün 12 Şubat 2024 günlerden pazartesi. Bugün stüdyo konuğumuz Dikili Cumhuriyet Halk Partisi'nde yıllarca gençlik teşkilatlarında, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetim kadrolarında görev yapmış bilgi bir abimiz Rıza Gök Bey'le beraberiz. Bugün Rıza abimizin Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa edişi konusunda söylemlerimiz olacak, fikirlerini alacağız. Rıza Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun hocam. İyiyiz. Sizler de iyisiniz umarım.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ
Şimdi Rıza Bey, konuşmamıza geçmeden önce bir kendinizi tanıtın. Kimdir Rıza Gök, ne iş yapar?
Ben Erzincan doğumluyum. 1956 yılı. 1961 yılında da İzmir'e geldik. İzmir'de eğitimimi aldım. Üniversiteyi de Ege Üniversitesi'nde bitirdim. Bir oğlum bir kızım var. Onlar da Ege Üniversitesi'nde eğitim görmüş çocuklar. Burada da şu an itibariyle ben çiftçilik ve zeytin işiyle uğraşıyorum. Çiftçiyim yani bir noktada. 2000 yılında da Tekel'den emekli oldum. Çamaltı Tuz İşletmesi Müdürlüğü'nde.
Evet.
Hala çalışıyorum.
Evet. Şimdi Rıza Bey, sizin kısa bir günler önce bir istifanız oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiniz. Ve sosyal medyada bir açıklama yaptınız. Ben o açıklamadan kısa bir not aldım. Müsaadenizle onu bir okuyacağım. Şöyle demiştiniz orada. Bugünkü gelinen noktada halkı yok sayan, halkın beklentilerini görmezden gelen, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm ilkelerini değişik yorumlayan, ben yaparsam yapayım, bu halk yine bana oy verecek anlayışını öne süren yönetim kadroları, milletvekilleri, belediye başkanlarının olduğu süreçte kullarım, kölelerim, ben yapıyorum ama niye diye soranlara cevapları sizin için Atatürk'ün partisinden başkasına mı oy vereceksiniz diyerek insanın beyniyle alay etmektedirler. Sorun, siz halkı tanımayan yöneticiler olduğunuzu bal gibi biliyorsunuz. Sizi hiçbir şey değiştiremez. Ruhunuzda <clears throat> kendi benliğiniz ve çıkarlarınız var. Bu toplumun aklıyla alay etmeyin diye bir açıklamanız var.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz bu konuda efendim?
Hocam, Cumhuriyet Halk Partisi hepimizin partisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeliğinden istifa ettim ben. Cumhuriyet Halk Partisi bizim kökleriyle bağlı olduğumuz bir parti.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye genelinde yaklaşık 1 milyon 300 ile 400 bin arasında oyu var ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin almış olduğu oy sayısı 25 milyonun üzerinde. Biz eğer bunun 1 milyon 300 bin üyesi var diye 1 milyon 300 bin üyeye bağlarsak yanlış düşünürüz. Bu 25 milyon insan Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş ki gelmiş oylarını kullanmışlar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeliğinden ayrılmak, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılmak anlamına gelmez. Çünkü belki de dünyada, yeryüzünde böyle saygın ve kurumsal bir parti yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunu herkes bilir. Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıl önce Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin görevini üstlenmiştir. Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin Kurtuluş Savaşı'nda milli mücadele döneminde ne büyük roller oynadığını, misyonunun ne olduğunu ve ülkenin kurtuluşunda bu müdafaa-i hukuk cemiyetlerinin çalışmalarının neticesinde ülkeyi işgal eden düşmanlar tarafından müdafaa yapılarak kurtarılmasına neden olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi de daha sonra 9 Eylül 1923 yılında kurulunca bunun görevini üstlenmiştir. Yani ülkeyi kurtaran ve cumhuriyeti kuran bir parti niteliğindedir. Ve hala bu nitelik devam etmektedir. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılmamız diye bir şey söz konusu değildir. Biz sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü geldiği noktada yönetim kadrolarının Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerini tamamen düşünmedikleri ve ilkelerini yok sayabileceği bir noktaya geldiğini görüyoruz.
Yani ilkeleri doğrultusunda hareket etmiyor parti.
Tabii ki etmiyor. Şimdi hocam Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Cumhuriyeti kuran bir partidir. Bunu hiç kimse inkar edemez, ben de inkar edemem. Cumhuriyet Halk Partisi ve demokrasiyle bütünleşmiş bir partidir. İkisi bir bütündür. Halka da bu bütünlüğü daima hissettirmiştir. Devletin gelebileceği noktalarda görev yapmıştır. En iyi görevleri üstlenmiştir. Sorumluluk almıştır. Devletin devlet olduğunu bütün dünyaya gösteren Cumhuriyet Halk Partisi olmuştur.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü misyonunu hiç kimse inkar edemez. Bu 25 milyon insan Cumhuriyet Halk Partilidir ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren insanlardır. Hiç kimse bunları da yok sayamaz. Bizim geldiğimiz bugünlerde ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kurulmuş olduğu halkçılık ilk anlamda Cumhuriyet Halk Partisi. Yani Halk Fırkası, sonra Cumhuriyet Halk Fırkası, daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi ismini almıştır. Ama bugünkü bu noktada halk kelimesi artık düşünülemez bir noktaya gelmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyeti kurduğu için de ikinci ilkesi cumhuriyetçiliktir. Halkçılık ve cumhuriyetçilik birdir. Milliyetçilik, buradaki milliyetçilik kavramını herkes iyi anlaması lazım. İlkelerinden birisi de milliyetçiliktir. Laiklik o zaman düzen, o günkü şartlarda laikliği neden Atatürk gündeme getirmiştir? Çünkü hilafeti isteyen terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın Şeyh Said isyanıyla birlikte hilafeti istediklerini bir noktaya gelince buna dur demiştir Atatürk. Ve şeriat ve hilafetten de bu ülkeyi kurtarmıştır. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kapatarak. Daha sonra da mutlak surette bir muhalefet partisi olsun diye 1930 yılında Serbest Fırkayı kurmuştur. Fethi Okyar'ın şeyinde, başkanlığında. Ama buradaki Terakkiperver Cumhuriyet Halk Fırkası'ndaki Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarını da unutmamak lazım. Kazım Karabekir Paşa, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Rafet Bele, bunlar önemli isimlerdir.
Orbay, evet. Rafet Bele. Evet.
Bu sebepten dolayı da Cumhuriyet Halk Partisi'nin üstlenmiş olduğu asil ve bugünlere kadar taşıdığı misyonun okunarak anlaşılması gerekiyor. Bunu bir gün, iki gün, 5 gün, 10 gün, 100 gün anlatsak bu bitmez. Başlı başına bir konudur. Başlı başına Cumhuriyet Halk Partisi çok geniş bir derstir. Bir eğitimdir. Bunu herkesin bilmesi lazım. Benim Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrıldığım diye bir şey söz konusu değil. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Yani siz herhangi bir kızgınlığınız, küskünlüğünüz yok ama ilkeler doğrultusunda hareket edilmediği, bunu protesto amacıyla diyelim o zaman.
Ama üyesi değilim. Hayır. Evet. Ya protesto da değil hocam.
Protesto
Şimdi eğer siz burada halkın beklentilerini, halkın taleplerini yerine getirmiyorsanız ve adaletli olarak halkın vicdanına hitap etmiyorsanız, benim sizin yanınızda yönetim için söylüyorum bunu, yerim yoktur.
yerim yoktur. Evet. Şimdi Rıza Bey, şöyle bir sorum olacak size.
Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi parti yöneticileri, partinin ilkeleri konusunda yeterli bilgiye sahip mi? Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Hocam mutlak surette bu konuları çok iyi bilen yöneticiler vardır, milletvekilleri vardır, partinin çeşitli kademelerinde görev alanlar vardır, mutlak surette vardır. Ama çoğunluğunun Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerini anladığını sanmıyorum. Neden sanmıyorum? Şimdi eğer bu partinin yöneticileri partinin kuruluşunda halk kelimesi geçen halkçılık nedir? Peki bu partiden kuruluşundan sonra Cumhuriyet ilan edildiği zaman cumhuriyetçilik nedir? Neden bu cumhuriyet bu ülkeye lazım oldu da cumhuriyet ilan edildi? Burada bu milliyetçilik kavramı ülkenin birliği, bağımsızlığı, özgürlüğü anlamında bu kavramın iyi kavranması gerekiyor. Bunu ne kadar kimler şey yapabiliyor, iyi okuyup düşünebiliyor, analiz edebiliyor.
Yani yöneticilerin bu ilkeleri doğru düzgün bilmediğini mi söyleyelim?
Vallahi şimdi eğer laiklık konusunu ben gündeme getirmeyen bir parti, devletçilik konusunu gündeme getirmeyen bir parti, inkılapçılık, yani devrimcilik konusunu gündeme getirmeyen bir partimiz var şu anda. Bu noktaya gelmiş bir parti var.
Evet.
Ama bunlar 1930'lu yıllarda sürekli dile getirilen, konuşulan, çünkü ülkenin o günkü şartlarında yönetim kadrosu bunları ortaya koymuş ki ülke ferah bir ülke olsun, modern bir ülke olsun, çağdaş bir ülke olsun, gelecek nesillerin ufku açılsın, bilim ön planda olsun, bilime ve eğitime değer verilsin şeklinde düşünülerek bu ilkeler o günlerde tespit edilmiş ve konulmuştur.
Evet.
Peki bu ilkeler eğer anlaşılsaydı Cumhuriyet Halk Partisi'nde özgürce düşünmek, özgürce eleştiri yapabilmek, özgürce kendisini ifade edebilmek vatandaşların en tabi hakları olduğu için bunları yapabilirlerdi. Oysa şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde yanlış olanları ifade etmeye, yanlış kararları ifade etmeye kalktığınız zaman durun bakalım siz parti suçu işliyorsunuz diyerek sizi disipline veriyorlar ve yok sayıyorlar.
Evet. Doğru.
Şimdi disipline verip yok saymak çıkar değil. Disipline verdiniz, partiden attınız. Ama bu adamın, bu kişinin, bu vatandaşın, bu insanın gönlü Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Bunu nasıl söküp atacaksınız? Gönlündeki Cumhuriyet Halk Partiliği nasıl söküp atacaksınız? Bunun imkanı var mı? Bunun imkanı yoktur. Şimdi burada da görüyorsunuz.
Bir ilçede delege seçimleri, mahalle delege seçimleri yapıldı. İşçiye baskı, emekçiye baskı, çalışana baskı, işçilerin ailelerini tehdit etme. Veya bir iş yapacaksanız sizin işinizi engelleme belediye tarafından. Ya belediye başkanını biz seçiyoruz. Sen bizi sadece temsilen oradasın. Vatandaşın hizmetini yapmak için bu göreve talip oluyorsun.
Evet.
Vatandaşa zulüm etmek için bu göreve talip olamazsın. Geldikten sonra herkese eziyet çektiriyorsun. İşte biz bu eziyet çektiren, zalimane davranan kişilerin yanında, anlayışın yanında yer almayız.
Anlayışı
Ben şahsen yaşadığım ömrümce daima zalimin, zulmedenin yanında değil, daima mazlumun yanında yer aldım. Bundan sonra da beni nasıl değiştireceksin? Yine ben mazlumun yanında yer alacağım. Yapılan bu hatalı uygulamaların karşısında olacağım. Bugüne kadar oldum, 1000 yılda yaşasam, 1000 yılda geçse zalimin yanında yer almayıp halkın yanında yer alacağım, mazlumun yanında yer alacağım.
diyorsun.
Benim ömrüm ne ya, ben insanım. Ve benim gibi milyonlarca insan bunu düşünür. Ve benim gibi Dikili'de yaşayan 50 bin ikamet eden, ikametli 50 bin kişi de böyle düşünür. Bu başkaldırış niye? Görülen eziyetlerden dolayı bu başkaldırış.
Evet. Şimdi Rıza Bey, önümüzde bir yerel seçim var. 31 Mart 2024 Pazar günü. Şimdi Dikili'de başkan adayları olarak iki kişi netleşti. Cumhuriyet Halk Partisi'nden mevcut belediye başkanı Adil Kırgöz, Cumhur İttifakı'ndan da Avukat Sema Akıncı ilan edildiler. Cumhuriyet Halk Partisi'nden 11 kişiydi müracaat edenler. Adil Kırgöz Bey ilan edildi. Diğer adaylar seçilmediler. Ancak Doktor Kemal Bey bu müracaat edenler içerisindeydi. Olmayınca şu anda bağımsız olarak Dikili Belediye Başkanlığı'na talip, bağımsız aday olarak. Şimdi önümüzde böyle bir tablo var. Yani siz bu konuda ne söyleyeceksiniz? Nasıl bir sonuç olabilir sizce?
Evet hocam. Şimdi biz tabii ki gönlümüzden geçen farklı şeylerdi. Burada halkı rahatlatacak, halkın bundan sonraki talep ve isteklerine cevap verebilecek, kimseyi ötekileştirmeyecek, Hiç kimseyi sen bundansın, sen bundansın demeyecek bir belediye başkanının olmasını isterim. Burada belediye başkanı mutlak surette halkın güvendiği bir belediye başkanı olması lazım.
Evet.
Halk güvenecek. Dürüst bir belediye başkanı olması lazım. Kesinlikle çok dürüst bir belediye başkanı olacak ki, güvenilir bir belediye başkanı olacak ki bu insanlar gelsinler size oy versinler. Çünkü nedir belediye başkanı? Şehri emin. Yani bu şehri teslim ettiğimiz emin eller. Bunu sizde görürse halk gelir sizi destekler. Ama sizde görmezse size destek vermez.
Evet.
Şehri emin herkesin emanetine hiyanet etmeyen, saygı duyan kişidir. Bu şehirde bir günlük doğan çocuğun da yaşı ne olursa olsun 100, 110, 115, 120 olsun herkes eşit paydaya sahiptir. Herkes bu şehirdeki eşit paydadan pay alması gerekir. Belediye başkanı senin gözünü sevmedim, senin kaşını sevmedim, senin kulağını sevmedim, senin şuranı buranı sevmedim diye vatandaşa farklı şekilde bakamaz.
Bakamaz.
Bunun dili, dini, ırkı, mezhebi, düşüncesi ne olursa olsun bakamaz. Burada vatandaş eleştiri hakkını da her zaman kullanabilir. Şimdi burada göreceğiz. Vatandaş gerçekten kimi bu şehri kime emanet edeceğini biliyorsa gidip oyunu ona verecek. Ama güvenmediği insana da oy vermek istemez.
Şimdi benim bu saydığım üç kişi içerisinde Adil Kırgöz, Sema Akıncı ve Kemal Doyuran. Bir tahmin var mı sizce, ne olabilir acaba?
Hocam şu anda tahmin şöyle, yürütmek zor. Tahmin yürütmek şu günlerde biraz zor. Çünkü daha aday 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 arkadaşlarımız sahaya çıkacak, kendilerini ifade etmeye çalışacak. Bu ifade tarzlarında da vatandaşı kin ve nefret kusarak karşısına alırsa insanlar hangi adaysa gidip ona oy vermezler.
Bu arada şunu da söyleyelim. Bağımsız olarak ya da diğer partilerden yine aday da çıkabilir.
Evet. Şimdi burada bağımsız aday Kemal Bey çıktı.
Yani.
Burada bağımsız aday herkes birbirini tanıdığı için, küçük bir ilçe olduğu için bağımsız adayın şansı yüksek. Çünkü herkes birbirini tanıyor.
Evet.
Ama Bu bağımsız aday bir Konak'ta, Karabağlar'da, işte Bornova'da olsa, Karşıyaka'da olsa işi biraz daha zor.
Zor, doğru.
Burada bağımsız adayın küçük yer, burada bağımsız adayın herkes tanıdığı için ön plana çıkma şansı yüksek.
Küçük yer burası yani.
Ben öyle görüyorum.
Öyle görüyorsun.
Ben öyle görüyorum. Ön plana çıkma şansının yüksek olduğunu görüyorum.
Evet. Teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlar. Bugünkü stüdyo konuğumuz sevgili abimiz Rıza Gök abimiz. Bir bilge kişi aynı zamanda.
Estağfurullah.
Bana göre öyle Cumhuriyet Halk Partili bir abimiz. İstifa ettim ama partime küskün değilim. Ben atadan dededen Cumhuriyet Halk Partiliyim. Doğuştan beri bu partiye çeşitli kademelerde görev yaptım. Hala da yapmaya devam ediyorum, edeceğim diyor. Rıza bize teşekkür ediyoruz. Bugünkü bizim stüdyo konuğumuzdu dediğim gibi. Kendisinden güzel bilgiler aldık. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ancak stüdyoyu kapatmadan önce, programımızı bitirmeden önce Rıza abimize soralım. Son söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alalım Rıza abi.
Evet.
Buyurun.
Ben size teşekkür ederim konuşma fırsatı verdiğiniz için. Sesimizi duyurabilirsek ne mutlu bize. İstediğimiz Dikili'de iyi bir yapı, iyi bir yönetim, iyi bir kadroyla yeniden belediyenin halka hizmet edeceği, kimseyi ötekileştirmeyeceği, küstürmeyeceği, kırgın bir noktaya getirmeyeceği bir anlayışın olmasını temenni ediyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Evet sevgili dostlar, programımız burada sona eriyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ancak biz Dikili Konuşuyor olarak belediye başkan adaylarımızı, mahalle muhtar adaylarımızı tanıtmaya devam edeceğiz. Bizi izlerseniz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, hoşça kalın.